Bir cümle söylemek istiyorum.
Buyursunlar.
Elektrik enerjisi bildiğiniz gibi insanların gecesini gündüze çeviren, sıcağını soğuğa çeviren, soğukken sıcak yapan, hayatını kolaylaştıran bir uslu bebek gibidir eğer tanırsanız onu. Ama onu bilmeden tutarsanız sizi yerle bir eder.
Yakar, evet.
E, av silahı da böyledir ya da e, yivsiz av tüfekleri de böyledir. Bir, eğer onu iyi tanırsanız, eğitimini alırsanız, güvenlik amaçlı alırsanız onu kullanmadan da onu göstermek suretiyle caydırıcı bir özelliği vardır.
Tabii.
Sizi kazadan beladan korur. Böyle bir özelliği vardır. Doğaya çıktığınızda arkadaşlarınızla dostluğunuzu, enerjinizi orada paylaşırsanız stresten uzaklaşırsınız.
Evet.
Hafta başı çok daha dinç ve zinde, trafikte el kol hareketi yapmayan, kavga etmeyen, gülümsemeyle geçen biri haline gelirsiniz.
Aynen. Tabii. <laughs> Zaten yorulmuş hafta sonu adam avda.
Daha dost.
<laughs> Pazartesi sakin başlıyor.
Evet. Ve son zamanlarda bencilleşen toplumumuza paylaşmayı öğreten bir doğası vardır.
Evet.
Bu açıdan bakmalarını e, diliyor ve temenni ediyorum.
Evet. Sağ ol.
Atıcılık sporunda bir atasporu olduğunu ve önümüzdeki günlerde göreceksiniz.
Tabii.
En fazla e, şeyleri bu federasyon başkanımızın desteğiyle alacağımıza inanıyorum.
Madalyaları inşallah. İnşallah. İnşallah.
Bu dilek ve temenniyle sizlere ve Yaban ailesine teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Sağ olun. Cem Bey çok teşekkür ederim. Ömer Bey sizde var avcılık. Biraz avcılığınızı konuşalım.
Avcılık bende var.
Gidiyor musunuz? Çok sık gidiyor musunuz?
Ama e, hafta sonları işte sezonun içinde mümkün mertebe gidiyorum. Eğer işimiz olmazsa, dışarıda falan olmazsa biraz civardaki yerlere giderim.
Nasıldı bu sene av? Mesela Bıldırcın'a gittiniz mi?
Bıldırcın bizim oralarda biraz bir şey oldu bu yıl.
Olmuyor fazla değil mi? Göç şeyinde değil tabii.
Ee, yani az oldu. Ona da gittik de işte birkaç tane oldu. Çok usta bir avcı değilim ama çok kötü de değilim yalnız.
Ben avcılık hayatımın rekorunu kırdım bu hafta sonu.
Ha.
sekiz tane bıldırcın avladım.
Evet, maşallah.
<laughs>
Çok güzel.
<laughs> Şimdi avı seviyoruz. Av öyle bir şey ki ben halı sahada da futbol oynarım. Çok severdim onu.
Evet.
İnsanın en keyif aldığı şey gol attığı andır.
Tabii.
Gol attığım anla avı vurma esnasındaki şeyi kıyaslıyorum. O futbol yanına yaklaşamaz. Tabii sen kalbim, kalbim boğazımda atıyor ya.
Ciddi misiniz? O kadar fark. <laughs>
En küçük kuşa yaklaşırken bile boğazımda atıyor. Netice itibariyle e, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Ömer Bey geldiğiniz için.
Böyle bir programa bizi davet ettiğinizi, bu konuşma fırsatını, sorunlarımızı anlatma fırsatını verdiğiniz için ve bunun da devamının da geleceği için de çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. İnşallah.
Konuşmamızın e, ortalarında da söyledik. Yani Yaban T V bizim tek görsel medya kuruluşumuz ve görevini de layıkıyla yapıyor.
Sağ olun. Estağfurullah. Estağfurullah. Hep beraber.
İnşallah bütün aileye, buradaki arkadaşların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz de tüm sağ olun. Biz de tüm Huğlu camiasına, tüm, tüm Huğlu ailesine çok selam, sevgiler iletiyoruz. Ee, ben izledim Bahtiyar Bey'in bir avını, çok kötüydü.
Ben senin avcılığını hiç beğenmedim yani.
Şimdi e, ben avcı, avcılık yapmıyorum. <laughs> Ama avcılarla beraber ava gidiyorum.
Bir ava gitmiştiniz değil mi? Bir, bir şaka yapıyorum da yani.
Ava gidiyorum. Neden gidiyorum? Av yemeklerini, av yemeklerini çok seviyorum.
<laughs> Av yemeklerini çok seviyorum.
Yani e, avcı arkadaşlarımız da çok güzel yapıyorlar. Yani bir bıldırcın güveci, işte bir e, pilavlı ördek.
Değil mi ya?
E, onlarla beraber ava gidiyorum. Onları ben bekliyorum. E, bazen yanlarında dolaşıyorum.
Atış yapıyor musunuz?
Avlanıyorlar. Efendim?
Atışa, atışa ilginiz var mı?
E tabii e, atış yapıyoruz yani. İşte havaya bir taş atıyoruz, ona bir birkaç deneme yapıyoruz falan.
Bu tüfeğimiz nasıl oldu, bu şeyimiz nasıl oldu vesaire diye.
E, tabii. Evet. Yani benim avcılığım bu. Avcıların yanında beraber ava gitmek.
Çok güzel. Peki şey zor olmuyor mu Bahtiyar Bey? Ya şimdi Abdullah Bey çok dominant bir karakter ya.
Evet.
Çok böyle lider şey ya.
Evet. Herkesin çok merak ediyor.
Ya ben onu şey yapıyorum yani ve çok otoriter, çok şey midir?
Evet.
Size inisiyatif kalıyor mu mesela firmada?
E, vallahi şimdi e, doğru teşhis. E, Bana falan inisiyatif yok yani. <laughs> E, kendisi e, kuralları vardır. O kurallara her zaman uyulmasını ister. E, prensip sahibi bir insandır.
Ben aslında böyle insanları görünce çok mutlu oluyorum. Sektör adına da mutlu oluyorum.
Onun üzerine işe giderken daha güneş doğmamıştır. Ben bilirim. E, güneş doğmadan yola çıkar. İşinin başındadır. E, buradan da kendisine e, saygılarımı sunarım.
Çok selam, saygılar.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Tüm Hatsan ailesine sevgiler, saygılar.
Evet.
Çok sağ olun, var olun. İyi ki geldiniz.
Ayrıca size de sağ olun.
Geldiğim yani şu yabana geldiğim günden beri ben bizim sektörde küçülen hiçbir firma görmedim. Çok güzel büyüyor, gelişiyor. Dünyanın her yerindeki fuarlarda da görüyorum. Şahsen kendi adıma da umutluyum. Ama muhakkak ki sıkıntıları da dertleri de konuşup zamanda doğru müdahaleleri yapıp büyüyen bir sektör algısıyla, kalitesiyle, standartlarıyla, dayanışmasıyla muhakkak gerekenleri yapması lazım ki sürprizlerle karşılaşmasın.
Tamam.
Bu sektör başkalarının keyfine, hayat görüşlerinin keyfine bırakılamaz.
Doğru.
Bu da önemli bir sektördür. Ama bırakmamak da tabii bu sektörün içindekilerin vazifesidir. Biz de yaban olarak ne liderlik yapabiliriz, ne şey yapabiliriz ama biz iyi bir zemin oluşturmaya bakarız. Bu ailenin sesinin iyi duyulmasına bakarız. Doğru ifade edilmesine bakarız. Biz de bu ailenin bir ferdiyiz. Bizim de başka bir görevimiz var. Evet. Biz ailede o görevi yapmaya çalışırız. Değerli izleyiciler, üç değerli markanın üç değerli yöneticisiyle outdoor sektörünü konuştuk. Konuşmaya devam edeceğiz. Umut ederim ileriki programda hepinizin merak ettiği başka şeyleri de konuşmaya devam edeceğiz. Sorularınızı bize iletebilirsiniz. info et yaban t v nokta com'a. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi geceler. Görüşmek üzere.